Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dörtte ilk takımlar belli oldu. İlk takım oyunu oynanacak. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ilk takım oyununu kimin kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk mavi takım kaptanlığını kazanan isim Emre oldu ve kırmızı takım kaptanı olarak Ayşe'yi seçti. Emre, Ayşe kendisini göstersin istedim diyor ama Ayşe'nin dediği gibi en zayıf onu gördüğü için Ayşe'yi seçti. İkisi de karşılıklı takımlarını kurdular. Mavi takım daha güçlü oldu bence. Bu haftayı da iki bir gibi bir skorla kazanırlar diye düşünüyorum. İlk dokunulmazlık oyunda konsept Ege mezeleri, çeşit çeşit mezelerin hepsini yapacaklar ve iki takımın yemekleri karşılıklı olarak karşılaştırılacak. Rakibine göre daha çok sayıda başarılı yemek yapan takım ilk takım oyununu kazanacak. İlk haftadan oluşan takımların biraz gergin olduğunu ve birbirlerine laf dokundurduklarını görüyoruz. İlk takım oyununu kimin kazanacağına gelirsek, mavi takım kırmızı takıma göre daha güçlü duruyor. Ve bu ilk takım oyunda da kazanan takımın mavi takım olacağını düşünüyorum. Mavi takımın kazanması durumunda MasterChef iki bin yirmi dördün ilk eleme adayı kırmızı takımdan çıkacak. İlk oyun olduğu için kaptanı yazmazlar ama takıma ilk aldığı Serhat ve Çağlar'dan birinin tabağı kaybederse ilk olarak güçlü de oldukları için Çağlar veya Serhat'ın potaya gireceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? İlk takım oyununu kim kazanır? İlk eleme adayı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.